Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. İnna Allaha ve melâiketehu yusallûne alen nebi. Ya eyyühellezîne âmenû sallu aleyhi ve sellimû teslîmâ. Sadakallâhul azîm. Sallu ala Resulina Muhammed. Sallu ala şefî'i zunubina Muhammed. Sallu ala tabibi kulubina Muhammed. Ol menba'i bağ belagat. Ol mahzenu fazlu saadet. Ol andelibi gülzar fesahat. Muhammed Mustafa ra salavat. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala ali seyyidina Muhammed. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin. İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in. İhdinas sıratal müstakîm. Sıratal lezîne en'amte aleyhim. Gayril mağdubi aleyhim veleddâllin. Amin ya mu'in. Bismillahirrahmanirrahim. Ya eyyühellezîne âmenüttekullâhe vel tenzur nefsün mâ kaddemet ligadin. İlâ âhiril âyeh. Sadakallâhul azîm. Muhterem cemaatim, değerli müminler, bu akşamki dersimizde İnşallah insanın kıyameti mevzunu işlemeye çalışacağız. Rabbim ben kardeşinize bu kısa vakitte en öz ifadelerle anlatacağım dersimde anlatma kolaylığı, siz aziz cemaatime anlatılanları anlamayı ve cümlemize duyduklarımızla, öğrendiklerimizle amel etmeyi nasip ve müyesser eylesin. Kardeşlerim, ilk Cuma gecesi on bir ayın sultanına girişgah yapmıştık. Sayılı gün demiştik. Yine bir cumanın gecesinde Ramazan-ı Şerif'e elveda diyeceğiz. Hayat dediğimiz olgu aynen akıp giden bir nehir gibi. İnsan bazen bu nehrin içerisindeki akıntıya kapılır, gider, yaratılış gayesini unutur.
Bazen başına büyük bir musibet gelir. O musibet geldiği zaman veyahut da farklı bir olay yaşar etrafında, alemlerin Rabbini hatırlayabilir. İşte o zaman o ona biz uyanış diyoruz. Gerçek bir uyanış. Hani insanın ismi Ahmet olabilir, Mehmet olabilir. Ama Kur'an-ı Kerim'in ifadesiyle Allah'a teslim olmamışsa, Ramazan gelmiş bana ne? Ezanlar okunmuş bana ne? Bu kimse maddi açıdan, fizyolojik açıdan diridir. Ama manevi açıdan Kur'an-ı Kerim bu şekildeki yaşayan insanlara ölüler gibidirler diyor. Kalbi ölmüştür. Çünkü manevi şey olarak ruhun gıdası Kur'anlar tilavet edilir. Mezarların etrafına gittiği zaman etrafındaki akrabalarından, dostlarından birçok arkadaşı gider. Onlar bile onu diriltmeye yetmiyorsa Kur'an-ı Kerim'in Kur'an-ı Kerim'in ifadesiyle kardeşlerim onlar ölüler gibidirler diyor. Peki insanın gerçek uyanışı, gerçekten insan ne zaman uyanır? Ne zaman ki nefsinin aldatıcı perdesi gözünün önünden kalkar, nefsinin gerçekten onu ahiretini harap etmek için mücadele ettiğini anladığı esnada o zaman insan uyanır. Yoksa toprağa girdiği gün değil, toprağa girdiğimiz esnadan itibaren Kur'an-ı Kerim'in ifadesiyle ya leyteni küntü turabe ifadesini kullanacağız. Keşke buraya gelmeden evvel bir insan olarak değil de toprak olsaydık, bütün cemaat, bütün hayvanat, bütün insanlar bizim üzerimizi esselerdi de buraya gelmeden evvel bir insan, bir sorumlu, bir suçlu olarak gelmeseydik. Ondan toprağın altına girdiğimiz zamanki beklediğimiz uyanış bize fayda vermeyecek. Dünya üzerinde, dünya üzerinde Allahü Teala bir ifade kullanıyor Haşr suresinin son ayetlerinde. وَلَا تَكُونُوا كَالَّذ۪ينَ نَسُوا اللّٰهَ فَاَنْسَاهُمْ. İnsanlar dünya üzerindeyken Allah'ı unutan, Allah'ı unuttuğunuz için de Allah tarafından da kendileri unutulduğu sınıfların içerisinde sakın yer almayın.
Hani Allah öyle bir dünyalığın içerisine girmiştir ki benim yaşadığım dünyada ne Allah var, haşa, bir de o tabiri kullanıyorlar. Peygamber de izne gitti diyorlar. Burada dünya üzerindeki kurallarda burada Allah yok, peygamber yok. Sadece benim dediğim, benim söylediğim kurallar geçerli. Rabbimiz de böyle cesur cesur gücüne güvenip, saltanatına güvenip ki tarihte bunu yapanlar malum. Firavun aleyhilane öyle yapmış. Firavun aleyhilane Allah bir sağlık dediği sağlık nimetini vermiş. Öyle böbürlenmiş, öyle böbürlenmiş ki yaş iki yüz küsür yaşını geçmiş. Sağlık namına hiçbir şikayeti olmamış. Kendi kendine olsa olsa ben tanrıyım, haşa, insanlara eziyet etmeye başlamış. Rabbimiz de sakın ama sakın dünya üzerinde size verdiğim nimetler sizi böbürlendirmesin. Eğer Allah'ı unutursanız öyle bir sınıfın içerisine yer alırsınız ki Allah Celle Celaluhu de o zaman sizleri unutur. Kardeşlerim, bu ayet-i kerime insanın nasıl bir gaflet içerisinde kaybolabileceğini gösteriyor. Allah'ı unutan insan aslında kendisini unutmuştur. Kim olduğunu, nereden geldiğini, niçin geldiğini, hangi maksatla gönderildiğini, imtihan için gönderilip Allah muhafaza eylesin muvakkaten kaldığı dünya üzerindeki sürgünde imtihanı kaybetmiştir. Yoksa haşa biz Allah'ı zikrettiğimizde Allah'ın ilahlığında herhangi bir ziyadelik olmuyor. Biz Allah'ı zikrettikçe biz kazanıyoruz. Bizim tutmuş olduğumuz oruçlar haşa Allah'a faydası değil, İnsanlara faydası, fayda sağladı. Bizim yapmış olduğumuz infaklar haşa alemlerin Rabbi her şeyden müstağni, toprağın altındaki karıncanın rızkını gönderen, suyun altındaki balığın nimetini, rızkını gönderen Allah bizim tuttuğumuz, bizim verdiğimiz bir euroluk sadakalara ihtiyacı yok ki. Biz ne yapıyorsak kendi nefsimizle ilgili, kendi ilerisi, kendi ahiretimiz ile ilgili yatırımları yapıyoruz. Kardeşlerim, bazen Allahü Teala bir musibet gönderiyor dünya üzerinde ama bu bizim için hayırdır aslında. En sevdiğimiz dostlarımızdan birisini alır. Veyahut da sevdiğimiz annemiz, babamız, eşimiz, çocuğumuz, yavrumuzu kaybederiz. Bunu, bunu iyi taraftan baktığımızda belki de Allah bizim dünya üzerinde, üzerinde bizim uyanışımızı murad ettiği için, bakın ben varım, Dün beraber olduğun kişi bugün yok. Beni hatırla. Bu bizim için bir uyarıdır. Biz bu uyarıyı eğer bizim uyanışımıza vesile olması gayesiyle böyle okursak, kalan ömrümüzü daha değerli bir şekilde değerlendirmesini bilirsek eyvallah, o zaman kazanmış oluyoruz. Ama haşa, sen aldın, ben de seni tanımıyorum. Veren oydu zaten. Verirken sana sormamıştı. Sana o nimeti verirken sana sormamıştı. Sana bir hediye olarak, sana bir hediye olarak sana o evladını ihsan eylemişti. Dünya üzerinde bir sürgün muvakkaten imtihan için gönderildiğimizi zaten biz peşinen bilmişiz, biliyoruz. Küllü nefsin zâikatül mevt diye bir hakikatin var olduğunu zaten biliyoruz. Ama dünyadaki zevkler, dünyadaki iş telaşı insana bunları unutturuyor. Kur'an-ı Kerim'de Kur'an-ı Kerim'de kibirlerinden ötürü Allah muhafaza eylesin Allahü Teala'yı unutan kimseleri, onlar diyor zulüm ve kibirlerinden dolayı aslında içleri kesin olarak inanmış olduğu halde ayetlerimizi inkar etmeye başladılar. Biz evet mümin bir toplumun içerisinde mümin annelerden, mümin babalardan doğan insanlar aslında biz bu hakikati biliyoruz. Ama dünya meşgalesi mi dersiniz? Nefisle olan mücadelemizi kaybettiğimizden ötürü mü dersiniz? Ruh tarafını birazcık daha hafif bıraktığımızdan mı kaynaklanır bilinmez. Hiç ölmeyecekmişiz gibi dünyanın üzerinde, dünyanın üzerinde ta ki en yakınlarımızdan birisi gelinceye kadar veyahut da daha büyük bir felaket, bir deprem gibi, bir sel gibi Allahü Teala'nın büyüklüğünü anlayabileceğimiz bir hadiseyi yaşadığımızda evet Rabbim varsın diyoruz. Halbuki bu uyanış bazen bu olaylar bile insanların uyanmasına sebep olmuyor. Bakınız üç sene evvel, dört sene evvel anavatanımızda büyük bir deprem yaşandı Hatay merkezde. Yani elli bine yakın Müslüman vefat etti. Bugün zengin olan kimse dün bir çay, bir tas çorbaya muhtaç hale düştü. Herkes Allah'ın büyüklüğünü idrak etti. Ama aradan bir hafta, bir aylık bir zaman süresi geçtikten sonra hiçbir şey olmamış gibi orada insanların verdikleri bir tas çorbaya ihtiyacı olan insanlardan bile bir şeyler kapabilir miyiz? Onların mallarını çalabilir miyiz? Hırsına girenler oldu. Bu adam hayattaymış, kime ne faydası var? Ruh gitmiş. Bu olay onu diriltmediyse, ahiretin var olduğunu kabul etmiyorsa, Allahü Teala'nın büyüklüğünü bu hadiseden idrak etmediyse daha ne olsun?
Hani meşhur bir olay vardır. Hepiniz duymuşsunuzdur. Hocaya soruyorlar. Hocam kıyamet, küçük kıyamet varmış, büyük kıyamet varmış. Hoca da esprili cevabıyla insanlar birazcık farklı yöne yönelsinler diye küçük kıyamet ne zaman kopar, büyük kıyamet ne zaman kopar? Hoca şöyle cevap verir. Küçük kıyamet ben öldüğüm zaman kopar, büyük kıyamet ise hanım öldüğü zaman kopar diyor. Doğru mudur? Doğrudur. Şimdi biz etrafımızdaki bütün dostlarımız, bütün her şeylerimiz gittiğini görebiliyoruz, görüyoruz. Çevremizdeki insanların gerçekten sonbahar yaprakları gibi bir yere gidiyorlar. Ve Muhammed Mustafa'nın haber vermiş olduğu ahiretin var olduğunu iliklerimize kadar hissediyoruz. Hissetmeyen insan on sene evvelki fotoğraflarına baksın. Nereden nereye gittiğini idrak etsin. Hissetmeyen insan on sene evvelki çekilen videolara baksın, namazdaki hareketlerine baksın. Gidiyoruz kardeşlerim, gidiyoruz. Ramazan bizlere bir uyanma fırsatı sundu. Allahü Teala'nın istemiş olduğu rol, model kulluk budur işte. Beraber cem olacaksınız. A mahallesindeki B mahallesindeki kimseyle yan yana saf tutacak. Huzura durduğunuz zaman huzura ereceksiniz. Koptuğunuz zaman, insanlardan uzaklaştığınızda, ahireti inkar ettiğinizde ahiret yoktur, ölüm yoktur, namaz yoktur, oruç yoktur. Böyle bir hayat yaşadığınız esnada telef olursunuz, bitersiniz, perişan olursunuz. Kardeşlerim, bizim tarihimizde hepiniz, hepimiz mutlaka İslam tarihinde Hazreti Ömer'i tanımışızdır. Tanımamışsanız daha bir gün var Ramazan-ı Şerif'te Hazreti Ömer'in nasıl Müslüman olduğunu lütfen gözden geçiriniz. Nasıl Allah bir kulunun uyanışını bir şeye sebep kılıyor. Hazreti Ömer eline kılıcı alıyor. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem öldürmeye gidiyor. Efendimiz'i öldürmeye giderken orada sahabeden birisini görecek. Celalli Celalli Ömer'in sinirli, gör, sinirli gittiğini gördükten sonra nereye gidiyorsun Ömer diyor. İnsanların arasına tefrika sokan Muhammed isimli kimseyi dünya üzerinden kaldırmaya gidiyorum cevabını veriyor. Tarihe geçmiş bir söz, çok cesur bir söz. Sen evvela kendi ailenden başla. Sen kendi kız kardeşine söz geçiremiyorsun. Gideceksin Muhammed Mustafa'yı öldürmeye gideceksin. Onun arkadaşları sana buna müsaade eder mi? Hazreti Ömer yüz seksen derece geri dönecek. Kız kardeşi Fatıma'nın evine, Said'in evine gidecek. Ve gerçekten içeride, gerçekten içeride Hazreti Ömer'in kız kardeşi, eniştesi Kur'an-ı Kerim'den ayetler okuyorlar.
Buna dışarıdan şahit olduktan sonra bir hırsız gibi, alacaklı birisi gibi kapısını zorla, hışımla açıyor. Hemen gözüne kestirdiği eniştesini alıyor, tartaklıyor. Kız kardeşi kocasını koruyayım derken ona da bir şamar, bizim ifademizde bir şamarı patlatıyor. Yanağından kanlar akmaya başlıyor. Ama iman kalbe yerleştiği zaman karşısında kim olursa olsun. Hadi bakalım, İsrail'deki Siyonist güçleri görüyoruz. Filistin'deki küçük çocuğun cesareti var mı İsrail'deki Siyonistlerde? Babasını katletmiş, babasını şehit etmiş, annesi vefat etmiş, bütün kardeşleri yine kendi ülkesi için, kendi davası için mücadele etmekten geri durmuyor. Beni alın başka ülkeye götürün demiyor. Burası benim vatanımdır diyor. İmandır bu işte, imandır bu sözü söyleten. İşte Hazreti Ömer'in kız kardeşi Fatıma, ne yaparsan yap, öldürsen de, telef etsen de biz teslim olduk, biz kurtulduk, biz Müslüman olduk. Hemen kendisinden, erkekliğinden utanıyor. Nasıl olur da bir hanımefendiye ben el kaldırırım? Yeni ayetler gelmiş kardeşlerim. Bir insan sadrını, gönlünü Kur'an'a açtığı zaman Kur'an alır onu götürür. Kur'an olur, alır onu olgunlaştırır, olgunlaştırır, hidayete erdirir. Ama bütün kanallarını Kur'an'a kapattığı zaman ismi Ahmet'miş, Mehmet'miş, bakın etrafımızda. Bu cami böyle mi kalması gerekiyordu? Her gece bu mahallenin etrafındaki insanlar bu camiyi tıklım tıklım doldurması gerekiyordu. Hatta her akşam sıra koymamız gerekiyordu. Mahalleli camiye sığmıyor diye. Ama bütün kulaklarımızı, kalbimizi, gönlümüzü ezana kapatmışız. Bakın Kur'an'ın ifadesine. وَلَقَدْ ذَرَأْنَا لِجَهَنَّمَ كَثِيرًا مِنَ الْجِنِّ وَالْاِنْسِ. İnsanların ekserisi cehennem için yaratılmıştır. Lehum kulubun. Onların kalpleri vardır. La yefkahune biha. Kalpleriyle anlamazlar. Ve lehum a'yunun. Onların gözleri vardır. Allahü Teala'nın nimetlerini temaşa edip de büyüklüğünü anlamazlar. Allah ol dediğinde rahmetin nasıl sağanak sağanak cumanın tamamını kapsayacak şekilde yağdığını görmezler. Tabiat olayı derler. Ama Allahü Teala'nın büyüklüğünü idrak etmezler. Ve lehum ezanun. Onların kulakları vardır. Kulaklarıyla ezan dinlemezler. Kulaklarıyla Kur'an dinlemezler. Kur'an kulaklarıyla Muhammed Mustafa'nın sözlerini işitmek istemezler. Ulaike kel enam. İşte bu şekilde bütün hakikatlere kulaklarını, gözlerini, kalplerini kapatanlar dört ayaklı hayvanlardan daha aşağıdırlar. Vallahi ben söylemiyorum. Vallahi benim ifadem değildir. Kur'an'ın ayeti aynen böyle söylüyor.
Her şeyimize Kur'an peh peh mi diyecek? Ne yaparsanız hepsi kâr kalacak. Bu ifadeyi mi kullanacak Kur'an? Vallahi Kur'an kendi nefsine zulmeden insanın pişman olacağını da söylüyor. Namazını terk eden insanın nasıl pişman olacağını da söylüyor. Hiç bunları şimdi anlatmayalım mı? Hocam gençleri çok, çok korkutuyorsunuz. Birazcık korksunlar. Birazcık Allahü Teala'nın azametini birazcık sevsinler. Onun azameti karşısında erisinler, erisinler, teslim olsunlar. İman bunu gerektiriyor. Ramazan bizim kalbimizi yumuşatmış olması gerekiyor. İşte o Ömer, Efendimiz'i öldürecek kadar kinli, düşman Ömer, kardeşlerim Kur'an'ın ayetleri alıyor. Kur'an-ı Kerim'in yeni inen ayetlerini kız kardeşinden isteyecek. Hemen şu ayeti kerime o dinlediğinde, duyduğunda Ömer ellerini kaldırıyor. İnneni en Allah. Ben Allah'ım diyor Rabbimiz ayetinde. Fe'abudni. Bana ibadet ediniz. Kendi ellerinizle yaptığınız egonuza ibadet etmeyiniz. Kendi ellerinizle yaptığınız putlara ibadet etmeyiniz. Kendi ellerinizle büyüttüğünüz o saltanatlara tapmayınız. Her şeyimizi artık tapmaya başladık. Evlatlarımıza tapmaya başladık. Eşlerimize tapmaya başladık. Teknolojiye tapmaya başladık. O güç yıkılmazmış. O güce bir şey olmazmış. Allah dilediğinde olur. Müslüman sözlerine dikkat et. Seni uçuruma götüren cümleleri sarf etme. Seni tehlikeye götüren sularda yüzme. Allah dilediğinde öyle bir teslim olacaksın ki. Hazreti Ömer Müslüman olur muydu? Ama Allah dilediğinde oluyor. Elinde kılıcıyla öldürmeye giderken diriliyor Ömer. Hemen ayet-i kerimenin ikinci kısmı. Ve akimis salah li zikri. Beni anmak istiyorsanız, beni hatırlamak istiyorsanız namazınızı terk etmeyiniz. Kardeşlerim, ümmet olarak namazı şu anda ikinci sıraya attık. Dirilmek istiyorsak, üstün bir millet olmak istiyorsak, tarihte hep anlattığımız dedelerimiz gibi insanlar tarafından itibar görmek istiyorsak dünyada da ahirette de evlatlarımıza namazı sevdirelim. Ardınızdan huzurla gözlerinizi yummak istiyorsanız, ardınızda güzel bir eser bırakmak istiyorsanız evlatlarınıza ne yapın yapın namazı sevdirin. Kıyamam. Uykusu bölünmesin. İleride kendisi tercih eder. Ben hür bırakayım onu. Gibi ifadelerle, bizim kulaklarımızı kandırmak için söyledikleri ifadelerle evlatlarımızı perişan etmeyelim.
Ölçü belli. Bülûğ çağına girdiği andan itibaren artık çoluk çocuğumuza namazı emredeceğiz. Orucu emredeceğiz. Din artık onu sorumlu tutuyor, mükellef tutuyor. Sen hangi hak ile Allah'ın mükellef tuttuğu haktan onu beri tutabiliyorsun? Rabbim Ramazan'da kazandığımız bu manzarayı, bu güzellikleri diğer dönemlere, diğer aylara, diğer mevsimlere, ailemizin her gününe, her anına taşımayı nasip ve müyesser eylesin. Rabbim tuttuğumuz oruçları kabul eylesin. Yaptığımız infakları kabul eylesin. Rabbim Ramazan mektebinde edindiğimiz hasletleri hiç kaybetmeden diğer mevsimlerde taşımayı nasip ve müyesser eylesin. Sübhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun. Ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.